İstanbul, Saray Restorant, şehrin en özel mekanı. Elif Yıldırım otuz sekiz yaşındaydı ve Türkiye'nin en zengin kadınlarından biriydi. Babasından bir emlak imparatorluğu miras almıştı. Şirketler yönetiyordu. Paranın satın alabileceği her şeye sahipti. Çatı katları, lüks arabalar, çoğu insanın sadece hayal edebileceği yerlerde tatiller. Ama o akşam altı yaşındaki oğlu Kaan ile Saray Restorant'a girdiğinde bir şey onu durdurdu. Köşedeki bir masada kırk yaşlarında bir adam, basit giyimli, eskimiş mavi bir gömlek içinde yaklaşık sekiz yaşında bir kızla oturuyordu. İkisi de yavaşça yiyordu. Her lokmayı kutsal bir anmış gibi tadıyordu. Ama Elif'in babanın yüzünde gördüğü şey onu şok etti. Saf sevgi, tam bağlılık. Ve gözlerinde başka bir şey, çocuğundan saklamaya çalıştığı derin bir hüzün. Garson yaklaşıp ona fısıldadığında babanın cüzdanındaki son parasıyla ödeme yaptığını, tam anlamıyla sahip olduğu her şeyi kızına en güzel restoranda doğum günü yemeği vermek için harcadığını, Elif yıllardır hissetmediği bir şey hissetti, kalbinin kırıldığını. Ve o anda sadece o baba ve kızının hayatını değil, kendi hayatını da sonsuza dek değiştirecek bir karar verdi. Bu hikaye için hazırsanız, şu anda videoyu nereden izlediğinizi yazın. Elif Yıldırım hiçbir zaman yoksulluk görmemişti. Türkiye'nin en zengin ailelerinden birinde doğmuş, onlarca odalı villalarda, hizmetçilerle, İsviçre ve Monaco'da tatillerle büyümüştü. Babası Cengiz Yıldırım, doksanlı yıllarda bir emlak imparatorluğu kurmuştu. Ofis binaları, alışveriş merkezleri, konut kompleksleri. Beş yıl önce öldüğünde her şeyi tek kızı Elif'e bırakmıştı. otuz sekiz yaşında Elif, yirmiden fazla şirketin patronuydu. Serveti yüz milyonlarca lira olarak tahmin ediliyordu. Dergiler ona Türkiye'nin emlak kraliçesi diyordu. Gala etkinliklerinde görünüyor, tasarımcı elbiseler giyiyor, daire fiyatında arabalar sürüyordu. Ama kimse başarının arkasındaki gerçeği bilmiyordu. Elif yalnızdı. Kocası Murat üç yıl önce bir araba kazasında ölmüştü. Gerçek bir aşktı. Onun pozisyonundaki biri için nadir, çoğu erkek onu parası için isterdi. Murat farklıydı. Onu serveti için değil, kendisi için sevmişti. Ve öldüğünde Elif'in bir parçası da onunla birlikte ölmüştü. Geriye kalan tek şey Kaan'dı. Altı yaşındaki oğulları. Babasının mavi gözleri ve annesinin sarı saçlarıyla küçük bir çocuk. Elif'in her sabah yataktan kalkmasının tek nedeni oydu. Onu gülümseten tek şey. Ama Kaan'la bile Elif'in hayatı paranın dolduramayacağı bir şekilde boştu.
Maddi olarak her şeye sahipti ama paylaşacak kimsesi yoktu. Gerçek arkadaşları yoktu. Sadece iyilik için yaltaklanan insanlar. Geniş ailesi yoktu. Anne babası ölmüştü ve tek çocuktu. Lüks ve yalnızlıkla çevriliydi. Ve o cuma akşamı Kaan'ı ilk sınıfı bitirmesini kutlamak için Saray Restorant'a götürdüğünde Elif olağan dışı bir şey beklemiyordu. Saray Restorant onun favori restoranıydı. Yemek için değil, mükemmel olmasına rağmen atmosfer için. Kristal avizeler, bembeyaz masa örtülü masalar, zarif mumlar, birkaç saatliğine dünyadan uzakta hissettiği bir yer. Kaan'ın elini tutarak içeri girdi, gümüş kemerli zarif beyaz bir elbise giyiyordu. Oğlu beyaz gömleğiyle sevimli görünüyordu, mekanın ihtişamından etkilenmiş, annesinin eline sıkıca tutunuyordu. "Anne, burası çok şık," diye fısıldadı Kaan. "Biliyorum canım ama iyi notların için özel bir şeyi hak ediyorsun." Masalarına götürüldüler, restoranda en iyi masa Elif için kalıcı olarak ayrılmış. Ve masaya giderken bakışları alışılmadık bir şeye takıldı. Köşedeki bir masada ana ışıklardan uzakta bir adam küçük bir kızla oturuyordu. İlk bakışta dikkat çekici bir şey yoktu. Ama içlerinde bir şey Elif'in durmasına ve daha dikkatli bakmasına neden oldu. Ve sonraki birkaç saniyede gördükleri her şeyi değiştirecekti. Adam kırk yaşlarındaydı. Lüks bir restoran için giyinmemişti. Basit mavi bir gömlek giyiyordu. Temiz ama yakasında ve manşetlerinde görünür şekilde yıpranmış. Pantolonu koyu renkli, mütevazıydı. Pahalı saati yoktu. Zenginliği çağrıştıran hiçbir şeyi yoktu. Ama onu dikkat çekici yapan yanındaki kıza bakış şekliydi. Kız yaklaşık sekiz yaşındaydı. Kıvırcık, uzun, açık sarı kahverengi saçlar. Basit ama temiz ve bakımlı gri bir elbise giyiyordu. Önünde yemek vardı. Zarif bir ana yemek gibi görünen bir şey ve yavaşça, dikkatli yiyordu. Sanki her lokmanın sonsuza kadar sürmesini istiyormuş gibi. Ve baba, baba hiçbir şey yemiyordu. Önünde bir bardak suyla oturmuş ona bakıyordu. Sabırsızlıkla değil, sıkılmışlıkla değil. Öyle saf, öyle tam bir sevgiyle ki Elif sadece bakarak boğazında bir düğüm hissetti. Gözlerinde başka bir şey de vardı. Kızı için gösterdiği gülümsemenin arkasına gizlenmiş derin bir hüzün. Çocuktan uzak tutmaya çalıştığı bir acı. Elif masasına oturdu ama ara sıra ikisine bakmadan edemedi. Kaan annesinin yardımıyla menüyü incelemeye başlamıştı ama Elif'in dikkati dağınıktı. Yıllardır kendisine hizmet eden ve onu iyi tanıyan garson Serkan'ı usulca çağırdı. "Serkan, köşedeki o ikisi kim?" diye sessizce sordu.
Adam ve kız. Serkan usulca eğildi. İsimlerini bilmiyorum hanımefendi. Bir saat önce geldiler. Adam özel bir vesile için restoranda en uygun fiyatlı masayı sordu. Kızın doğum günü olduğunu anladım. Elif göğsünde bir şeyin sıkıştığını hissetti. Ne sipariş ettiler? Kızın ana yemeği var. Menüdeki en basit yemek. Adam kendisi için hiçbir şey sipariş etmedi. Sadece su. Neden? Serkan tereddüt etti. Sonra fısıldadı. Masa için avans öderken cüzdanını gördüm. Neredeyse boştu, sanırım. Sanırım kızına bu yemeği vermek için son kuruşuna kadar harcamış. Elif yutkundu. Bakışları köşedeki adama döndü. İzlendiğini bilmiyordu. Tüm dikkati kızındaydı. Kız şimdi gülümsüyor ve çocuklara özgü coşkuyla, el kol hareketleriyle bir şeyler anlatıyordu. Ve baba dinliyordu. Tüm varlığıyla dinliyordu. Sanki onun sözleri dünyadaki en önemli şeymiş gibi. O anda Elif uzun zamandır görmediği bir şey gördü. Gerçek sevgi gördü. Fedakarlık, maddi olarak verecek hiçbir şeyi olmayan ama sahip olduğu her şeyi veren bir baba, zamanını, dikkatini, sevgisini ve Elif'in soğuk, yalnız kalbinde bir şey erimeye başladı. "Serkan," dedi sessizce. "Onlar hakkında daha fazla bilgi edin. Dikkatli ol, rahatsız etme." "Evet hanımefendi." Serkan gitti ve Elif Kaan'a döndü, sipariş vermesine yardım etti. Ama aklı başka yerdeydi, köşedeki masadaydı, kızının unutulmaz bir doğum günü olsun diye yemek yemeyen babadaydı. Ve Elif biliyordu, nedenini henüz anlamadan, bir şey yapmadan restorandan çıkamayacağını. Serkan yirmi dakika sonra bilgilerle döndü. Elif'in yanına usulca eğildi ve fısıldadı. Onlara servis yapan garsona sordum. Adamın adı Mehmet Demir. kırk iki yaşında. Kızın adı Defne ve bugün sekiz yaşına giriyor. Sadece ikisi var. Anne? Diye sordu Elif. Bir yıl önce öldü. Kanser. Defne'nin sadece babası var. Elif göğsünde bir darbe hissetti. Birini kaybetmenin ne demek olduğunu çok iyi biliyordu. Acıyı biliyordu, boşluğu biliyordu. Peki neden buradalar? Bu kadar pahalı bir restoranda. Serkan tereddüt etti. Konuşmalarından parçalar duydum. Defne babasına doğum günü dileğinin filmlerdeki gibi güzel bir restoranda yemek yemek olduğunu söylemiş. Oyuncak istememiş, başka hiçbir şey istememiş. Sadece bu. Ve babası. Babası muhtemelen kızının dileğini yerine getirmek için son birikimlerini harcamış. Elif bir an sessiz kaldı. Zihninde tablo netleşiyordu. Muhtemelen mütevazı bir maaşla çalışan, karısını kaybetmiş, tek başına bir kız yetiştiren ve kızını doğum gününde mutlu etmek için her şeyini harcayan bekar bir baba. Kendisi için değil, onun için. Her şey onun için. Serkan, bir şey yapmak istiyorum dedi Elif sessizce ama dikkatli olmalı. Onu utandırmak istemiyorum.
Ne yapmak istiyorsunuz hanımefendi? Elif düşündü. Sonra bir karar verdi. Hesaplarını öde. Bu akşam ne sipariş ederlerse tatlı, içecek, her şey benim hesabıma. Ama kimin ödediğini söyleme. Sadece restoranın doğum günleri için sürpriz yaptığını söyle. Serkan başını salladı. Bir şey daha istiyorum. Sonunda onları masamıza davet etmek istiyorum. Onlarla konuşmak istiyorum. Serkan şaşırmış göründü ama yorum yapmadı. Anlaşıldı hanımefendi. Akşam yemeği devam etti. Kaan iştahla yedi, Elif'e okuldaki arkadaşları, favori öğretmeni, tatilde ne yapmak istediği hakkında anlattı. Elif dinledi ama gözleri sürekli köşedeki masaya dönüyordu. Defne'nin ana yemeği bitirdiğini ve babasının muhtemelen onun ısrarlarıyla küçük bir tatlı sipariş ettiğini gördü. Defne'nin tatlıyı yediğini, babasına bir kaşık uzattığını, onun da gülümseyerek kabul ettiğini gördü. Babanın hesabı istediğini ve garsonun ona bir şey söylediğinde dona kaldığını gördü. Mehmet Demir'in yüzündeki ifade Elif'in asla unutmayacağı bir ifadeydi. Şaşkınlık, sonra inanamama, sonra saf duygu, kızını endişelendirmemek için tuttuğu gözyaşları ve o anda Elif doğru seçimi yaptığını biliyordu ama orada durmadı. Yemek bittikten sonra Elif ayağa kalktı ve Kaan'ın elini tutarak köşedeki masaya yöneldi. Mehmet Demir, beyaz elbiseli zarif kadının yaklaştığını görünce şaşkınlıkla başını kaldırdı. Defne, kız, onu büyük gözlerle izledi, zarafetinden etkilenmişti. "İyi akşamlar," dedi Elif sıcak bir gülümsemeyle. "Rahatsız ettiğim için özür dilerim. Ben Elif ve bu da oğlum Kaan." Mehmet hemen ayağa kalktı, şaşkın ama kibar. "İyi akşamlar. Size nasıl yardımcı olabilirim? Bu akşam özel bir şey kutladığınızı fark ettim. Bir doğum günü mü?" Defne geniş gülümsedi. "Evet, bugün sekiz yaşına girdim." "İyi ki doğdun canım," dedi Elif nazikçe. "Sekiz harika bir yaş." Sonra Mehmet'e döndü. "Beyefendi, meraklı görünmek istemiyorum ama bu akşam beni derinden etkileyen bir şey gördüm. Kızını özel bir yere getiren, onunla oturup onu dinleyen, ona unutulmaz bir gün vermek için elinden gelen her şeyi yapan bir baba gördüm. Ve size söylemek istedim ki olağanüstü bir babasınız." Mehmet bir an kelimelerini bulamadı. Sonra başını eğdi, görünür şekilde duygulanmış. "Sadece yapabildiğimi yapıyorum. Defne verebileceğim her şeyi hak ediyor. Çok olmasa da." "Çok," dedi Elif kararlılıkla. "Düşündüğünüzden çok daha fazla. Çocuklarına Defne'ye verdiğinizi, zamanınızı, dikkatinizi, tam sevginizi vermeyen sonsuz parası olan birçok ebeveyn var." Bir an duraksadı, sonra devam etti. "İkinizi de masama davet etmek istiyorum. Birlikte kutlamak için. Kaan yaşıtlarından birileriyle olmaktan mutlu olur." Kaan coşkuyla başını salladı. "Evet, gel bizimle ye."
Defne yalvaran gözlerle babasına baktı ve Mehmet kısa bir tereddütten sonra kabul etti. Teşekkür ederiz, çok naziksiniz. Elif'in masasına geçtiler.
Hoşuna gittiyse bir beğeni bırak ve abone olmayı unutma. Hadi bakalım, devam edelim.
Ve orada kristal avizenin altında sihirli bir şey oldu. Kaan ve Defne anında arkadaş oldular. Okul, çizgi filmler, büyüyünce ne olmak istedikleri hakkında konuştular. Birlikte güldüler ve Elif ile Mehmet konuştu. O hayatını anlattı. Önce matematik öğretmeniydi ama karısı öldükten sonra esnek programlı olup Defne ile daha fazla vakit geçirebilmek için bırakmıştı. Şimdi bakım, tamir işleri, ne bulursa onu yapıyordu. Çok kazanmıyordu ama kızı için oradaydı. Karım Zeynep, Defne'nin büyüdüğünü görmeyi çok istiyordu, dedi Mehmet titrek sesle. Ve ona söz verdim ki ona bakacağım. Hiçbir şeyi eksik olmayacak. Her istediğini veremeyeceğimi biliyorum. Ama sahip olduğum her şeyi verebilirim. Elif gözlerinde yaşlar hissetti. Ve Murat'ın ölümünden beri ilk kez açıldı, kocasını anlattı. Onu nasıl sevdiğini, onu nasıl kaybettiğini, Kaan'ın tek kalan şey olduğunu. Anlıyorum, dedi. Düşündüğünüzden daha iyi anlıyorum. Ve o akşam lüks restoranda masada iki yalnız ruh bağlandı. Zenginlik veya yoksulluk üzerinden değil, paylaşılan acı üzerinden, çocuklarına duydukları sevgi üzerinden, insanlık üzerinden. Akşam sona yaklaşırken Elif işleri böyle bırakamayacağını biliyordu. Mehmet de bir şey, onuru, bağlılığı, iyiliği ona hiç deneyimlemediği şekilde dokunmuştu. Romantik bir çekim değildi ya da sadece o değildi, tanımaydı. Onda değer verdiği ama nadiren karşılaştığı nitelikler gördü. Dürüstlük, fedakarlık, gerçek sevgi. Ayrılmadan önce Elif Mehmet'e dedi, Mehmet Bey, size bir teklifim var. Şirketim her zaman güvenilir insanlar arıyor. Eğitimli matematik öğretmeni olduğunuzu söylediniz. Mehmet şaşkın başını salladı. Evet ama bıraktım çünkü. Çalışanlarımızın çocukları için bir eğitim programımız var. Koordinatörlere ihtiyacımız var. Program esnek, iyi maaşlı ve Defne dahil aile için faydalar içeriyor. Mehmet yutkundu. Bunu benim için neden yapıyorsunuz? Beni tanımıyorsunuz bile. Elif gülümsedi. Çünkü ne tür bir insan olduğunuzu görüyorum ve çünkü hepimiz bir şansı hak ediyoruz. Bu hayırseverlik değil, bir fırsat. Onunla ne yapacağınız size kalmış. Mehmet bir an sessiz kaldı. Sonra titrek sesle dedi, size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Teşekkür etmenize gerek yok. Sadece olağanüstü baba olmaya devam edin. O akşam telefon numarası değişimiyle ayrıldılar. Defne Elif'e sarıldı ve hayatının en güzel doğum günü olduğunu söyledi.
Kaan yeni arkadaşına veda etti ve Elif eve giderken uzun zamandır hissetmediği bir şey hissetti. Gerçekten önemli bir şey yaptığını. Parasıyla değil, kalbiyle. Sonraki haftalarda Mehmet işi kabul etti. Sadakaya ihtiyacı olduğu için değil, bir şansa ihtiyacı olduğu için ve herkesten daha çok çalıştı. Yetkin, adanmış, değerli olduğunu kanıtladı. Defne sosyal yardım programıyla ödenen daha iyi bir okula kaydedildi. Gelişmeye başladı, arkadaşlar edindi, mükemmel notlar aldı, mutlu oldu. Kaan ve Defne yakın arkadaş oldular. Birlikte oynadılar, birlikte öğrendiler, birlikte büyüdüler. Ve Elif ile Mehmet mi? Görüşmeye devam ettiler. İlk başta iş hakkında konuşmalar için, sonra kahveler için, sonra akşam yemekleri için. Ve yavaşça, çok yavaşça aralarında bir şey büyüdü. Zorlanmış değil, acele edilmemiş, doğal, organik, arkadaşlık bulan iki yalnız insan. Çocukları için her şeyi yapmanın ne demek olduğunu anlayan iki bekar ebeveyn. Bir sinema aşk hikayesi değildi. Yıldırım aşkı değildi. Daha derin bir şeydi. Saygı, anlayış, güven. Ve bir gün, bir yıl sonra Elif ve Mehmet onun evinin terasında oturmuş, bahçede oynayan Kaan ve Defne'yi izlerken Mehmet sordu, "Neden yaptın o akşam restoranda? Neden masamıza geldin?" Elif bir an düşündü. "Çünkü sende uzun zamandır insanlarda görmediğim bir şey gördüm. Gerçek sevgi gördüm. Eşya satın alan sevgi değil, hiçbir şeyi olmadığında bile her şeyi veren sevgi." Mehmet parlayan gözlerle ona baktı. "Peki şimdi? Şimdi ne görüyorsun?" Elif gülümsedi ve elini tuttu. "Birlikte bir şeyler kurmak istediğim birini görüyorum birlikte." İki yıl sonra hayatları tamamen dönüşmüştü. Elif ve Mehmet evlenmişti. Basit, samimi bir törenle, sadece birkaç yakın arkadaş ve tabii ki Kaan ve Defne yanlarında. Görkemli bir düğün değildi. Elif her şeye sahip olabilirdi. Şatolar, yüzlerce davetli, dünyanın tüm lüksü ama istememişti. Sadece önemli olanı istemişti, ailesini. Şimdi birlikte bir evde yaşıyorlardı. Elif'in en büyüğü değil, daha küçük, daha sıcak, birlikte seçtikleri bir ev. Kaan ve Defne artık resmi olarak kardeşti. Yan yana odalarda uyuyorlar, aynı okula gidiyorlar. Gerçek kardeşler gibi kavga edip barışıyorlardı. Mehmet Elif'in şirketinde çalışmaya devam etti. Paraya ihtiyacı olduğu için değil, Elif on ömürde harcayabileceğinden fazlasına sahipti, katkıda bulunmak istediği için. Çünkü o böyleydi. Çalışkan, dürüst, bağımsız. Ve Elif mi?
Elif değişmişti. Artık o akşam saray restoranta giren soğuk yalnız kadın değildi. Paranın asla satın alamayacağı bir şey bulmuştu. Mutluluk, sevgi, aile. Ve bir gün tekrar saray restoranta şimdi dördü birlikte otururken artık sekiz yaşındaki Kaan sordu. Anne, Mehmet babamla burada mı tanıştın? Elif gülümsedi. Evet canım, burada. Artık on yaşındaki Defne ekledi. Hatırlıyorum. Doğum günümdü ve babam yemek yiyecek parası yoktu ve sen masamıza geldin. Mehmet hafifçe güldü ama gözleri nemliydi. Param yoktu ama önemli olan her şeye sahiptim, sana. Elif elini sıktı ve ben de o akşam tam olarak bunu gördüm. Hiçbir şeyi olmasa bile her şeye sahip bir baba. Garson sipariş almaya geldi. İki yıl önceki aynı garson Serkan'dı. Onları tanıyarak gülümsedi. Elif Hanım, Mehmet Bey, sizi tekrar görmek ne güzel, birlikte. Şimdi Demir Yıldırım ailesiyiz, dedi Elif. Ya da tersi, isim sırası konusunda hala tartışıyoruz. Hepsi güldü. Ve o akşam aynı kristal avizelerin altında, aynı beyaz masa örtülü masalarda Elif hayatının ne kadar değiştiğini fark etti. Her şeye sahipti. Para, güç, lüks ama boştu. Şimdi herhangi bir servetten daha değerli bir şeye sahipti. Bir aile, kandan doğan değil, seçimden kurulan bir aile, sevgiden, görünüşlerin ötesini görme ve bir yabancıya el uzatma cesaretinden. Hikayeleri iş çevrelerinde tanındı. Romantik yönü için değil, öğrettiği ders için. Gerçek cömertliğin para vermekle ilgili olmadığını, insanları görmekle ilgili olduğunu, onlara onur vermekle, onlara bir şans vermekle. Elif daha sonra bir vakıf açtı. İkinci şans, hayatta kalmak için mücadele eden bekar ebeveynler için. Onlara para vermiyordu, fırsatlar veriyordu. İşler, eğitim, çocuklar için destek. Tam olarak Mehmet'e verdiği şey. Ve vakfın duvarında bir plaket vardı. Gerçek zenginlik parayla ölçülmez. Kaç hayata dokunduğunuz ve kaç kalp açtığınızla ölçülür. O plaket bağışçılar veya halk için değildi. Elif içindi. Her gün ona hatırlatmak için hayatındaki en önemli kararın bir iş kararı olmadığını, köşedeki bir masada durup kızını her şeyden çok seven bir babayı görme kararı olduğunu. Mehmet Demir'in o akşam hiçbir şeyi yoktu ama Defne için sahip olduğu her şeyi vermişti ve Elif'in gördüğü tam olarak buydu. Onu etkileyen tam olarak buydu. Çünkü sonunda neye sahip olduğun önemli değil, ne verdiğin önemli. Cüzdandan değil, kalpten. Elif bir şans vermişti, bir aile almıştı. Mehmet saf sevgi vermişti. Yeni bir başlangıç almıştı. Defne ve Kaan neşe vermişlerdi. Kardeşler almışlardı.
Ve hep birlikte saray restorantın kristal avizesi altında sadece bir akşam yemeğini kutlamıyorlardı. Görünüşlerin ötesini görmeyi seçen insanlar olduğunda olan mucizeyi kutluyorlardı. Cüzdanla değil, ruhla cömert olmayı seçtiklerinde. Elif Yıldırım restorana yalnız bir milyarder olarak girmişti. Gerçekten zengin bir kadın olarak çıkmıştı. Çünkü paranın satın alamayacağı bir şey bulmuştu. Sevgi ve her şey basit bir kararla başlamıştı. Durmak, bakmak, görmek. Bir yabancı için inanılmaz bir şey yapmak ve bunu yaparak kendini kurtardığını keşfetmek. Elif ve Mehmet'in hikayesi para hakkında değil, insanları görmek hakkında. Giysilerini değil, banka hesaplarını değil, kalplerini. Bazen en az olanların en çok verenler olduğu hakkında. Kızının unutulmaz bir doğum günü olsun diye yemek yemeyi göze alamayan bir baba, bu gerçek cömertlik. Anlamsız zenginliğin boş olduğu hakkında. Elif her şeye sahipti ama önemli hiçbir şeyi yoktu. Kendi dünyasının ötesine bakmayı ve bir başkasını görmeyi seçene kadar. İkinci şans hakkında. Sadaka değil, acıma değil, fırsat. Mehmet para istemedi, neler yapabileceğini gösterme şansı istedi ve aldığında parladı. Ve aile hakkında doğduğun değil, seçtiğin, kurduğun, sevdiğin. Bugün İkinci Şans Vakfı binden fazla bekar ebeveyne yardım etti. Onlara para değil onur verdi. İşler, eğitim, çocuklar için destek. Kaan ve Defne artık genç, ayrılmaz, gerçek kardeşler gibi kavga edip barışıyorlar. Ve birisi nasıl tanıştıklarını sorduğunda Defne cevap veriyor. Babam beni doğum günüm için en güzel restorana götürdü ve orada sadece bir akşam yemeği değil, e, koca bir aile bulduk. Ve Elif mi? Elif artık yalnız, soğuk milyarder değil, o bir eş, iki çocuğun annesi. Hayırsever ama her şeyden önemlisi mutlu. Parası olduğu için değil, zaten vardı. Gerçekten önemli olan şey için kullanmayı öğrendiği için insanlar. Sıradan bir akşam lüks bir restoranda zengin bir kadın fakir bir baba gördü ve görmezden gelmek yerine görmeyi seçti. Geçip gitmek yerine durmayı seçti. Yargılamak yerine yardım etmeyi seçti. Ve o seçim hayatını değiştirdi. Sonsuza dek. Bu hikaye kalbinize dokunduysa küçük bir takdir jesti beni çok mutlu eder. Basit bir beğeni çok şey ifade eder. Ve buraya kadar geldiyseniz ve bu tür duygularla dolu hikayelerin yaratılmasını desteklemek istiyorsanız, video seçenekleri aracılığıyla küçük bir minnettarlık jesti yapabilirsiniz. Zorunlu değil ama yapabilirseniz minnettar olurum. Valeu demais. Bir sonraki hikayede görüşürüz.